Hotshots'ın yeni programına hoş geldiniz. Ben Gandhi. Bugün yanımda sevgili Rose ve ip0t var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Hoş bulduk.
Öncelikle konseptten biraz bahsedeyim. Konsept bildiğiniz gibi önümüzde acılar var ve bu acılar bu sırayla, yani bu en az acı olanı. Daha acı, daha acı, en acısı. Onu zaten en sonunda finalde birlikte yiyeceğiz. Ben de yiyeceğim bu arada sizle birlikte. Soru cevap şeklinde gidiyoruz. Ne zaman yiyeceğinize ben karar veriyorum. Net bir şekilde kafama göre size yedirebilirim yani. Belki en acısını bile yedirebilirim. Şu an patron benim.
Patron sensin.
Aynen.
Tamam, kabul.
Sohbet tadında gidecek. Ver, yani cevaptan kaçmanız ya da kaçmamanız önemli değil. Benim yönetimimde olacağı için yeme durumu. O yüzden ilk sorumla başlıyorum sevgili arkadaşlar. Biri gelip istediğiniz herhangi bir takıma koşulsuz şartsız anında transfer şansı verse bu hangi takım olur? Tüm bölgeleri düşünebilirsiniz bu arada.
Bence e, benim için Fnatic olurdu ya. Koşulsuz şartsız.
Sebep?
E, bildiğim kadarıyla hem maddi manevi imkanlar olsun. E, genel olarak yani e-sporun zaten en bilindik takımlarından biri. Çok fazla e, oyunda e-spor takımları var. Fnatic olur diye düşünüyorum. Şu, şu anda da zaten Valorant'taki en başarılı takım bence.
Ne dersin ip0t?
Benim iki tane aklımda takım var. Bir tanesi Avrupa'dan şey Fnatic. İkincisi Amerika'dan da Loud olurdu muhtemelen. Çünkü Loud'un bence oyuncu yetiştirme piyasası bence bayağı iyi. Şu an zaten çok genç oyuncuları var. İki tane de yeni ekstradan aldılar. Taraftar da çok büyük önem tabii ki. Muhtemelen ya- öne Loud'u koyardım.
Peki. O zaman acı olmayandan başlıyoruz arkadaşlar.
Yiyoruz yani.
Evet, yiyoruz.
<laughs> Hepimiz mi yiyoruz?
Ben de yiyorum sizle birlikte.
Tamam patron, buyur sen başla.
Bu zaten çok acı değil. Önden başlangıç açız çünkü.
Okey. Böyle bandırıyorum ben de azıcık.
Lan bu en az acı olanı mı harbiden? Kandırıldık.
Hı. Ben de kandırıldık.
Bu en az acısıymış arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Yiğit beğendi de ben.
Tadı güzelmiş.
Evet, biraz sansasyonel. Bir takımdan bir oyuncuyu çıkarma gücü verseler hangi takımdan hangi oyuncuyu çıkarırsın? Takıma bir oyuncuyu siz seçiyorsunuz.
Yani ben Valorant'ın masasıyım ve istediğim bir takımdan bir oyuncu çıkartıyorum.
Aynen, sensin şu anda. Sensin.
Supermassive'den Easy'yi çıkartırdım.
Oo, çok neden? Daha iyi bir takıma gitmesi için mi çok kötü olacak?
Evet evet ondan dolayı ondan dolayı.
<laughs> Ha, negatif bir şey algılanmasın o zaman. <laughs> Sen kimi çıkardın hemen?
Ben de o zaman ben de Yiğit gibi yapacağım. D A'dan Rux'i çıkarırdım. Daha iyi bir takıma gitsin diye. <laughs> Madem böyle bir cevap verme hakkımız var.
Güzel bir trik uyguladınız bu arada.
Evet evet.
Evet.
Bravo. ip0t buldu bu triği.
<laughs>
<laughs> İkinci split'te sürpriz yapan bir takım var mı sizce? Başarısızlığın sebebini neye bağlıyorsunuz? Yani sürpriz yapan derken hani başarılı olacağını beklediğiniz ama başarısız olan.
Başarısızlık açısından.
Aslında birden fazla bile var benim aklımda ama siz ne diyorsunuz?
Bence de.
Çok bu, bu split'te çok fazla başarısız takım var benim gözümde.
Evet.
Bunların başına muhtemelen ilk herkes F F'i koyar. Çünkü lig sürecinde mükemmel derecede iyi oynadılar. Ama playoff'ta Playoff'u bir türlü geçemiyor adamlar. Bir türlü geçemiyorlar. Neden olduğuna hiçbir fikrim yok. Bire muhtemelen F F'i koyardım, ikiye de kesinlikle Sup koyardım.
Ben de aynı şekilde.
Sen de mi aynı şekilde?
Evet yani F F de benim de e, en beklenmedik takımdı galiba. Playoff açısından.
Neye bağlıyorsunuz peki?
Bilmiyorum yani daha önceden birlikte oynamadılar bir playoff aşamasını o kadro olarak birleştikleri için. Yani bilmiyorum herhalde yani stres yönetiminde falan bir sorun yaşadılar sanırım, bilmiyorum yani.
Oradan bir soruya bağlayayım. Bu e, F F ile Parla birleşiminde sizce transfer hatası yapıldı mı? Yani dışarıda kalanlar oldu.
Bence evet bence e, yapıldı.
Bence de yanlış strateji uygulandı orada.
Kim dışarıda kaldı yani? Kalmaması gerekiyordu.
Bence kalmaması gereken insan Rusya işte, ben öyle düşünüyorum yani Parla'dan gelen. Yani en benim en güven.
Ruxic şu an T R piyasasının en, en flex oyuncularından bir tanesi, en iyi flex oyuncularından bir tanesi. Bir de takım arkadaşım olan Hag Destructive bence çok çok yetenekli, çok iyi bir oyuncu. Bence kaybetmemeleri lazım.
İkisinin de dışarıda kalmaması gerekiyordu diyordunuz. Peki gizli bir yeteneğiniz var mı? Yani normal hayatınızda ben şunu yapabiliyorum diye insanlara gösterdiğiniz, belki de gizlediğiniz.
Ben başta benim aklıma düşünüyorum.
Yani benim gizleyebileceğim bir şey değil de ben Türkiye'de oynanan çoğu spor branşlarının neredeyse hepsini oynadım. Yani alakasız ama badminton bile oynadım. İlçe ikinciliğim var benim.
Ben, <laughs> ben de oynadım badminton.
Hani hiç alakasız. Sadece eğlencesine girdiğim bir şeydi okul takımında. on bir sene futbol oynadım. Onun dışında basket oynadım, tenis oynadım, yüzdüm. Yani her şeyi yaptım. Ya spor herhalde benim yeteneğimden bir tanesi herhalde.
Senin var mı ilginç?
Benim yok şu an öyle düşündüm de yani böyle bir ilginç bir yeteneğim yok yani.
Yiyelim.
Yiyelim o zaman.
İlginç yeteneğin yoksa yiyelim.
Bu cevaba mı? <laughs>
<laughs> Bana alın bakalım arkadaşlar. Bu bu bir tık daha acı.
Sen biraz fazla <laughs> oldun gibi belki. Kafi.
Bak ısırığı düzgün alacaksınız ki böyle şey uçlarından gelecek acı.
Tecrübe konuştu. Patron içebiliyoruz değil mi?
<laughs> İçebilirsin hadi. İzin verdim. Peki arkadaşlar sürekli yaptığınız bir hata var mı? Yani bu hayatta da olabilir, oyunda da olabilir. Mesela bir kere hata yaparsın. Çok da iyi tecrübelenememişsindir. Yani bir daha yaparsın o hatayı. Ondan sonra kendine kızarsın niye yaptım diye.
Benim var. Yüzde yüz var benim. Yani bunu da düzeltmek için elimden geleni yapıyorum da yani yavaşça düşüyor. Ee, oyun içinde falan farkında olmadan bağırdığım oluyor benim. Zaten onun ünlü bir insanım ben.
Evet.
Ee, <laughs> evet evet.
Bağırman dönüyorsun abi.
Yani bunu mümkün olduğunca yani bir tık daha oyunda sakin olmam gerekiyor. Yani soğukkanlı olmam gerekiyor. Ee, bunu tam e, kontrol edemiyorum. Etmek zor. Onun için de çabalıyorum şu an. Bakalım yani düzeltmeye çalışıyorum.
Senin var mı ipot?
Yani benim en büyük hatam bu, zaten istesem de o düzeltebileceğim bir şey değil bence ama deniyorum yine de. Çok fazla duygularımla hareket ediyorum. Yani kafama ya mantık mantık olarak da yönelebiliyorum ama duygusal tarafım daha ağır basıyor her zaman.
O da var bende Yiğit. Şeyim yok yanımda belki.
O zaman sen şu an çok bağırdığın için ceza <laughs> olarak bir tık acısını ye. Diğer soruda zaten biz de yiyeceğiz. <laughs> Tamam, biraz önce yediğimizin aynısını yiyor şu anda Rose.
Evet. Zaten küçük bir parça.
Bir tık acısına geçmedi. Küçük bir parça. Biraz daha, evet.
Küçük parça daha bol acı. Daha yakar.
Aynen öyle.
Okey.
Evet, sansasyonel bir soru daha gelsin. Birlik liginde bu takımda asla oynamam dediğiniz bir takım. Hayatta olmaz dediğiniz.
<laughs>
Ne oldu ya? <laughs> Fotonuz gitti. <laughs> Kesin yiyeceğiz zaten de bu arada. <laughs>
Yiyelim değil mi? Yiğit.
Ya benim bir fikrim var da şimdi
Ama bu arada bunu şimdi söyleyip köşeye çekilmek yok. Sebebini de söylemeniz gerekecek.
sebebini söyleyeceğim zaten. Ya ben daha önceden şey, LoL oynamış bir insanım. Çok uzun süre LoL oynadım. Hatta benim ilk oynadığım online oyunlardan uzun uzun süreli oynadığım online oyun LoL'dü benim. O tarafta ne kadar Wildcats'i çok sevsem de Valorant tarafındaki Wildcats'te ben yani yönetilme şeklini beğenmiyorum.
Ben, ben de cevap, ver, cevap verirsek yiyecek miyiz?
Ben karar vereceğim ona canım. Oo, pazarlık yapıyorsun sen, böyle olmaz.
Pardon o zaman. Ee, benim de var.
Yandı, yandı bu arada, bayağı yutkunuyor. <laughs> Ya süt iç istiyorsan.
Yok yok. Şey, e, galiba Thunderbolts olurdu. E, kadro yapılanmasından dolayı yani. O kadroyla birlikte oynamak istemezdim. Bunu kimse ofansif algılamasın. Kimya açısından söylüyorum yani.
Ha, ya kötü açısından değil de kimya tutmadı diyorsun.
Evet, kimya tutmazdı büyük ihtimalle ondan dolayı.
Tamam.
Ya çünkü önceden tanıdığım, hani e, oynamadığım insanlar olduğu için yani en azından Fenerbahçe'de oynadığım insanlar vardı. Yani önceden arkadaşım olan.
Anladım.
Kimya açısından çok fazla sorun yaşardık diye düşünüyorum ben.
O zaman afiyet olsun arkadaşlar. <clears throat> Hadi ilk ben banıyorum. Ben bu arada bayağı banıyorum ama
Adanalısın ama zaten bir şey olmaz.
Sen hata ediyorsun.
dikkat et bebeğim.
Sen hata ediyorsun. Bir de bu da büyük büyük ısırıyor acı az gelsin diye.
Bu acıymış bu arada, harbiden bayağı acı.
Oo çok aldım. Çok aldım. <laughs> Çok aldım. Çok aldım.
<clears throat> Hı.
İyisin iyi.
Sorun yok.
Biraz eski takımlar hakkında konuşalım bu arada. Daha önce bünyesinde bulunduğunuz ama orada bulunduğunuz için pişman olup iyi ki ayrılma kararı vermişim dediğiniz bir takım.
Benim yok. Çünkü hata acıymış.
Harbi acıymış bu arada. <laughs>
Şu an şey e, öyle hayıflandım ki iyi ki ayrılalım dediğim takım yok. Çünkü bu zamana kadar bulunduğum takımlarda sürekli bu hata bence olmaması gereken bir şey ama çok kısa süreli bulundum. Yani uzun süreli bir takım sadece şey oldu. Kafalar oldu. Onda da ben istediğim konuma bulunduğumu düşünüyorum. Ben de yanı konuş konuşamıyorum.
Gözümden yaş geldi. <laughs> Kafalar en uzun oldu.
En uzun kafalar oldu. Ben tam bir sene olmadı ama galiba on bir ay falan kafalarda kaldım. Ondan sonra zaten şey lig serüvenim başladı zaten. Hmm. Lig'e girdim, oradan da ligde kalmaya devam ettim.
Evet. Senin evet girdin hep süreçler biraz daha kısaydı.
Evet, hep kısa kaldı. O da benim hatam bence.
O yüzden pişmanlığın olmadı yani.
Pişmanlık yok, hayır.
Peki bu arada hep böyle kısa olması seni rahatsız etti mi? Ya bizim kariyer kötüye gidiyor gibi falan düşün.
Yo, bence her zaman yükselmeye devam ettim diye düşünüyorum en azından kendi açımdan.
Dışarıdan kötü göründüğünü düşündün mü yani? Hani
Ş- O takımların böyle arka arkaya üst üste durması bence kötü gözüküyor ama
Bence de.
hmm.
ama dışarıdan şey değildir.
Benim de öyle yani o yüzden diyorum.
Kötü gö- gözükmüyor.
Evet, senin pişmanlığın var mı? Hemen şimdi.
<clears throat> Benim pişmanlığım yok. Sadece e, şöyle bir güzelliği vardı takımların. Her bir takımdan çıkışımda hep bir tecrübesi oldu yani iyi veya kötü.
Yani F F zamanı <clears throat> desteği gördüm. Yani ondan öncesinde de gü- güvensizliği gördüm yani ondan önceki takımlarda. Ee, onun için hep bir tecrübesi oldu yani iyi veya kötü. Hiç öyle pişmanlığım olmadı yani. İyi ki oynadım dedim yani takımlarda.
Peki en iyi ikin hangisiydi? F F miydi?
Evet, şampiyon e, şampiyonluğum orada falan olduğu için tabii ki F F.
Enlerinden biri yani.
Çünkü hem maddi ve manevi destekleri de çok fazla. Hep arkamızda duruyorlardı.
F F Young eğer ligde oynayabilseydi çok başarılı olmaz mıydı?
Playoff'ta yüzde yüz oynardık.
Garanti değil mi?
yüzde yüz.
Gruptan kesin çıkardınız yani şeyde, ligden.
Bence çıkardık. E, Bence bunu zaten yani Yiğit kendisi bence ona bile sorabilirsin yani.
Playoff'a kesin çıkardınız.
O söylese hatta daha objektif bir yorum olur. O, o zamanki kadroyu biliyordu yani.
Ne diyorsun ip ot?
Yani yaşlarına göre biraz fazla fa- yaşlarına göre biraz fazla tecrübeliydiler. Yani on, sırf ya zaten e, E S A hangi, hangi turnuvada yenmiştiniz bizi?
İyi oynuyorlardı bayağı bir.
Şeyde işte o şampiyon olduğumuz turnuvada Surel yendiğimiz.
Ben kafalar
E, S Open Fire ama hangisiydi hatırlamıyorum.
turnuvada şampiyon oldum.
Abi bir de bir şey soracağım. Siz niye F F Young'dan çıkıp bir takıma gidip ligde falan oynamadınız ki bu arada?
E, öyle bir durum gerçekleşmedi. Keşke olsaydı dedik de.
Herkesin sözleşmesi
Görüş, yok, görüşmeler oldu ama e, anlaşmazlıklar oldu. Evet, o yüzden olmadı.
anla ki diyelim. Evet arkadaşlar, mecburen en sonuncuyu birlikte yiyeceğiz. Ama ona özel güzel bir sorum var. Hem böyle e, Valorant camiasında biraz tartışmaya sebep olan bir soru aslında. Yani community bu konu hakkında biraz konuşuyor, oyuncular da biraz konuşuyor. Biz de onunla kapatmış olalım yavaş yavaş. Şimdi soruyu soracağım. Cevabı almayacağım. Yiyoruz. Ardından cevabı alıyorum.
Okey.
Sorumuz şu arkadaşlar. Biliyorsunuz topluluk gayet duygusal ve yani bizim böyle bir taraftar duygusu da var yani takımlara özel. Bazı maçlarda mesela bir oyuncu çok iyi oynuyor ama M V P'yi community seçtiği için bir oylama oluyor.
<laughs> Evet.
Ve bu oylamada yakın zamanda ip ot da böyle bir şeye maruz kaldı. O yüzden hemen güldü. İpot'un mesela çok iyi oynadığı bir maçta M V P seçilmemesi durumu var. Aynı şekilde çoğu maçta da bu oluyor aslında. Yani biraz kitlesi olan bir oyuncu muhtemelen M V P seçilme ihtimali biraz artıyor aslında. Sevenleri ona oy verdiği için. Bu hususta sizin, e, özellikle işte ben daha iyiydim ama şu M V P seçildi ya da bu daha iyiydi ama başka bir M V P seçildi dediğiniz durumlar var mıdır? Yiyoruz. Cevabı veriyorsunuz. Evet. Açıyorum arkadaşlar.
Servis servis yapalım lütfen.
Zehri açıyorum.
<laughs>
Arkadaşlar bu aşırı acı olduğu için
Abartmayalım bence de.
ben kürdan yardımıyla böyle bir dokunduracağım diyelim.
Patron. Dokundurma mı?
Yok aldım sadece Eren, sakin ol dur. Dokunduracağım. Ben şu ucuna şöyle.
Tamam, yeter bence de.
Bu kadar.
Evet.
Küçük. Uzat ip ot.
Barus gibi gözüküyor var ya.
Vallahi ip ot yanarsan acı bak.
Ben hepsini açacağım ağzıma bu arada.
Ben de kendime bir dokundurdum.
Eren nerede hata yapıyor? Ortasına gelmiş. Tavuğun da acısı var. Sen yeneceksin oğlum şimdi ha?
Tavuk acı değil be. Tavuk acı değil ki.
Nasıl? O değil. Benim ilk, benim ilk yediğim acıydı.
Hayır, tavuk tavuk sade. Tavuk sade değil mi?
<laughs>
Sade. Yani normalde hot shot.
Vallahi o, o artık bilinmez abi yani. <laughs> Acı mı değil mi?
<laughs> Benim, benim ilk yediğim acıydı vallahi ortası.
Hazır mıyız?
Evet abi alıyoruz. Hadi bakalım.
Oğlum bu nerenin acısı lan bu? Ben bir fondip attım. Gelmedi mi ipot?
Acı da.
Konuşamıyor adam.
Acı <clears throat> ne oluyor lan?
<laughs>
Yani a- acısı güzel, harbi güzel ama bilmiyorum, fazla etkilemedi gibi. Hayır hayır, yok öyle bir şey.
Bir tur daha.
Ama Yiğit'e.
Hayır. Şu an kendimi zorluyorum ben, yapmayın, hayır.
<laughs> Vallahi ben sütle hafiflettim diyeyim. Çok acı. Bana bayağı geldi. Evet. Soruyu dojlamayın arkadaşlar. Gelelim cevaba.
Community'nin yaptığı durumdan muzdarip birisi olarak söyleyeceğim bunu. Bence çok duygusal davranıyorlar senin dediğin gibi. Ee, izleyicilerin bu işe daha objektif, daha takım olarak değil de oyuncunun kendi bireyseline göre bakmalarına gerektiğini düşünüyorum. Ki mesela sezon, e, normal sezon M V P'si bildiğimiz gibi Russ oldu zaten. Yani normal sezon M V P'sine bakmak gerekiyorsa bence M V P olması gereken kişi zaten Sociable'dı. Normal sezonu çok iyi oynadı. Playoff'larda ne kadar bir o kadar tam tersi şekilde oynasa da e, çok duygusal ve çok holigan şekilde davranıyor taraftarlar şu an. Yani Türkiye'de dört, dört ya da beş tane büyük kitleye sahip takım var.
Objektif değil hiç.
Yani bu kitleler birbirleriyle de savaşıyorlar. Ee, yok şu daha iyi, yok bu daha iyi, bizim kulübümüz daha iyi, şöyle böyle. Ee, ben geçenlerde hatta bir röportajımda şey, e, F U T B B L maçının on dokuz Mayıs'ta olan maç hakkında objektif bir şekilde yorum yapmama rağmen <laughs> araya birazcık mizah karıştırdım. Ona rağmen çok fazla li-, linç yedim. Öyle söyleyeyim, hatta bayağı dalga geçen oldu. Yani aslında normal kendi fikrimi söyledim. Yani başka ters bir şey söylemedim. Yani bir takımın holiganlığını yapmadım veya bir ta-, ta-, takımı tutmadım. Sadece fikrimi söyledim. Ee, bence taraftarların da bu şekilde yorum yapabiliyor olup o şekilde izlemesi gerektiğini düşünüyorum ki bu sezon olmadı. Umarım önümüzdeki sezonlarda böyle bir şey yaşarız.
Peki sence e, Ras hak etmedi mi M V P olmayı? <laughs>
Ya bence açık konuşmak gerekirse normal sezon M V P'si Russ olmamalıydı. Bana yine kızacaklar. Tahmin edebiliyorum. <laughs> Ama bence öyle olmamalıydı.
Normal sezonda Soshi mi daha büyük, yani daha iyi performans, stabil oynadı?
Normal sezonda Sociable daha stabil oynadı. Aynen. Yani zaten statlarda her şey belli. Hepsinde zaten aldı başını götürdü. Ona en yakın A C S, A C S iki yüz seksen bin neydi Sociable? Ona en yakın zaten iki yüz elli civarı falandı. Ki bu A C S olarak çok büyük bir fark.
Evet.
Aşırı büyük.
Evet Eren'cim, acı yavaş yavaş geçerken senin de <laughs>
Yani bence de ligin e, bu sezon, bu Split ikinin e, M V P'si e, normal sezonda Sociable olmalıydı. E, bence Rust hak etmiştir. Yani hak etmese ben sadece hani S iki G'de oynadığı için büyük ihtimalle taraftarlar ona çok fazla oy vermiştir.
Sadece e, o hak ettiği için e, S iki G taraftarların hepsinin de gidip hani onların oyuyla birlikte ben M V P olabileceğini düşünmüyorum ama bana sorarsanız eğer Russ, Russ hak etmiştir. Ama bence Sociable daha çok hak etti bana sorarsanız. Yiğit'in dediği gibi e, statslardan çok fazla belli oluyor zaten.
Evet, bu da aslında hani biraz da örneklemiş gibi olduk. Olayı anlattık ama ipot da bizzat yaşadı. ipot, sen hatta ligde galiba bir maçta da öyle bir şey yaşadın. Hani tüm sezon değil.
Direkt özetleyeyim mi? Ben direkt hakim, direkt hakim hatırlıyorum.
Orada da biraz şey, şey yaptın. Orada da sen bir tweet atmıştın galiba bununla ilgili.
Ya olay tamamen şundan ibaret. Bilmeyenler için söyleyeyim. Ee, e, ben Fenerbahçe'ye karşı bir seri oynadım. Fe- Ya, ya Fener ya T V G. İkisi hatırlamıyorum tam olarak hangisi olduğunu. Bir haritada otuz, totalde iki haritada kırk beş bine o civarda bir şey vurdum. Russ iki haritada e, iki haritada otuz vurdu. Yani tamamen şeyi buydu.
O günün M V P'si seçilme olayını.
Aynen günün M V P seçilmesi. Yani ben bir günde bir maçta adamın iki maçta al- aldığı iki sayısından fazla kill aldım. Bu nasıl olabiliyor yani? Tabii şakaydı ama. <laughs>
Evet arkadaşlar, bu arada çok keyifliydi.
Evet.
Yani geldiğiniz için, katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. Hotshots'a keyif aldınız mı?
Bayağı.
Gerçekten acı mıydı?
Tabii ki.
Güzel. Tat, güzel bir acı vardı, güzel.
Hala yanıyor şu an ağzım zaten.
Evet, güzel bir acı vardı.
Ama maksimum değil. Onu söyleyeyim.
<laughs> Peki. Hotshots'ın bölümü böylece sona ermiş oldu. Bugün yanımda sevgili Rose ve ipot vardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Başka bölümde, önümüzdeki bölümlerde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Bay bay.